Eşi tarafından yüzüne kezzap atılarak ağır yaralanan, daha sonra aynı kişi tarafından öldürülen ünlü şarkıcının hüzün dolu hayatı merak ediliyor. Bergen'in kocası, aynı zamanda katili olan Halis Serbest kimdir? Hapishanede kaç yıl kaldı? Şu an nerede? Hala yaşıyor mu? Tüm merak edilenleri anlattığımız videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Halis Serbest, Adana'da dünyaya geldi. Aslen Adanalıdır. Bergen, işi için gittiği Adana'da Halis Serbest ile tanıştı. İkili kısa süre içinde aşk yaşamaya başladı ve 1982 yılında evlendi. Halis Serbest, o dönemde gazinolarda şarkıcılık yapan Bergen'e, ailesine yakışmadığı gerekçesiyle mesleğini bırakmasını söyledi ve Bergen bu isteği kabul etti. Ancak Bergen yeniden sahnelere dönmek istedi ve bu isteğin ardından Halis Serbest, Bergen'den boşanmak istediğini söyledi. Bergen'in sahnelere dönmesinin ardından 1982 yılında İzmir'de sahne aldığı esnada eşi Halis Serbest'in azmettirmesiyle yüzüne kezzap atıldı ve şarkıcı bu olay sonucunda iki gözünü kaybetti. Vücudunun büyük bir bölümü zarar gören Bergen'in sol gözü daha sonra görme yetisini yeniden kazandı. Sağ gözü ve yüzünün yaralarını gizlemek isteyen Bergen, saçlarını hep sağ gözünün üzerine doğru kapattı ya da sürekli gözlük kullandı. Halis Serbest bu olayın ardından 2 ay boyunca firari olarak yaşadı ve daha sonra yakalanarak cezaevine girdi. Bergen 1985 yılında tedavi olarak yeniden sahnelere dönerken albümün tanıtım turnesi için gittiği Adana Pozantı'da 14 Ağustos 1989 tarihinde boşandığı eşi Halis Serbest tarafından konser dönüşü kurşunlanarak 30 yaşında hayatını kaybetti. Kimi kaynaklarda ise Bergen'in Halis Serbest ile evliliği tamamen bir senaryodan ibaretti. Çünkü o dönemde mafyalaşan müzik piyasası Bergen'i elinde tutmak için Halis Serbest isimli kişiyi kullanarak tamamen sahte bir evlilik gerçekleştirdi. Bu iddialara göre aslında Bergen ve Halis Serbest resmi olarak hiç evlenmedi. Bergen'in kocası Halis Serbest'ten şiddet gördüğü herkes tarafından bilinen bir gerçekti. Hatta öyle ki bu şiddete dayanamayan Bergen birçok kez evden kaçmıştı. Bu şartlar altında Bergen 1982'de Atlas Plak'tan ilk şarkısını çıkardı. Şarkıcı Bergen'i öldüren Halis Serbest, 29 Eylül 2021 Çarşamba günü Kanal D'de yayınlanan bir programa konuk olarak katılıp çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Serbest, "Bunu kendisine söyledim, sen hak ettin, seni öldüreceğim dedim" sözleriyle ünlü şarkıcıyı neden öldürdüğüne dair ayrıntıları paylaştı. Serbest ayrıca "Her dediği oluyordu, daha ne istersin" diye de konuştu. Muhabirin "Pişman mısınız?" sorusuna "Yok, pişman değilim" yanıtını veren Bergen'in katili, "Kadın cinayetlerine kesinlikle karşıyım. Bir bayan eşine ben anlaşamadım, boşanacağım diyor. Anlaşamamışlar, olabilir, yolun açık olsun" ifadelerini de kullandı.
Halis Serbest, Bergen'in annesini öldürmek istediğini de şu sözlerle anlattı. Annesi ölümden korkmuyorum diyordu. İlk ona sıktım. Öldü sandım. Ölmese ben onu sağ bırakır mıydım? Annesinin ölmeyişine çok üzüldüm. Açıklamalarıyla dikkat çekmişti. Halis Serbest hapiste mi? Halis Serbest şu anda hapiste değildir. Bergen'i öldürdükten sonra kendisine verilen hapis cezasının ardından serbest bırakılmıştır. Halis Serbest kaç yıl hapis yattı? 31 Ekim 1982'de Bergen'in yüzüne kezzap döktürmeye azmettirmekten yargılanan Halis Serbest 13 yıl 11 ay hapis yattı. Hapiste yattıktan sonra Bergen'le tekrar barışıp evlilik yapan Serbest, 14 Ağustos 1989'da Kayseri-Mersin yolu üzerinde Bergen'in yolunu keserek öldürdü. Bu cinayetin ardından 15 yıl hapis cezasıyla yargılandı ancak aldığı ceza sadece 7 ay oldu. 7 ay cezaevinde kaldıktan sonra 1990'da serbest bırakıldı. Bergen'in acı ölümüyle adı duyulan Halis Serbest'in geçtiğimiz yıllarda ikamet ettiği Kozan ilçesinde 18 yaş altındaki 4 çocuğu kullandığı gerekçesiyle yargılandı. 4 aileden 3'ü şikayetçi oldu. Şikayetler sonucunda yeniden cezaevine girdi. Cezasını çektikten sonra beraat etti. Halis Serbest, 2022'de bağlandığı bir canlı yayında 5 kez evlenip boşandığını söyledi. Halis Serbest şimdi ne yapıyor? Halis Serbest'in Adana'da tekstil işiyle uğraştığı biliniyor. Halis Serbest şimdi Adana'da ikinci eşinden olan 4 çocuğuyla birlikte yaşıyor. Acıların kadını Bergen'i öldüren kocası Halis Serbest, Bergen filminin çıkacağını duyar duymaz açıklamalarda bulundu. Ünlü şarkıcı Bergen'in yüzüne kıskançlık nedeniyle kezzap atan, daha sonra Pozantı yolundaki bir restoranda öldüren Halis Serbest, Bergen filminin yapımcılarına tepki gösterdi. Halis Serbest, film çekimi için kendisinden izin alınması gerektiğini, kendisinden izin alınmadan bu projenin hayata geçmesine kesinlikle izin vermediği şeklinde açıklamalarda bulundu. Yapımcılara sesleniyorum. Filmden vazgeçsinler. Filmin yalan ve yanlış bilgilerle süsleneceğini söyleyen Serbest, gerek medyada gerek sosyal ağlarda hakkımızda birçok şey yazıldı. Bu zamana kadar evliliğim ve çirkin sonucun nedenini, niyesini detayıyla kimseye konuşmamaya özen gösterdim. Zaten karşılıklı acılar çektik. Daha fazla konuşulmasını hiçbir zaman istemedim. Kimse bilmez evin içinde neler yaşandığını. Kimse bilemez kapalı kapılar ardında psikolojik şiddetin en alasını kimin görüp kimin görmediğini. Bu nedenle filmcilere şu tavsiyede bulunuyorum. Yalan yanlış bilgilerle ve acitasyonla süsleyeceğiniz filmden vazgeçin. Siz kimden icazet aldınız? Kime sordunuz? Rahmetli Belgin, Bergen olmazdan evvel neredeydiniz? Şeklinde konuştu. Geçmişi ısıtıp ısıtıp gündeme getiriyorlar. Serbest, geçmişi ısıtıp önüne koyan insanlara müsaade etmeyeceğini belirterek Bergen'in bir küçük kız yeğeni vardı. Onunla mı sözleşme yaptınız? Evliyken kardeşlerinin kalbini mi kırmışım? Evimin içinde neler yaşandığını biliyorlar mı?
Burada ben bu olayları bizzat yaşamış bir insanken kafanıza göre tüm Türkiye'ye beni nasıl lanse etmeyi düşünüyorsunuz? Bergen'in ve benim yaşadığım sancılı ilişkiye bu filmi çekmek isteyen Mine Şengöz şahit mi olmuş? Sebeplerini, niçin ve nedenlerini anlatsın da kendimi tanıyayım. Benim en küçük oğlum lise öğrencisi. Parmakla sayamayacağım kadar çok kardeşlerim var. Ben kefaretimi ödedim ve daha fazla onların yıpranmalarına ve tahrik edilmelerine asla izin vermeyeceğim. Geçmişi ısıtıp ısıtıp gündeme getiren insanlara müsaade etmem söz konusu değil. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın dedi. Halis Serbest açıklamalarına şu şekilde devam etti. Ben mahkemede hakim ve savcı tarafından sorgulandım ve cezamı yattım. Bu nedenle kimse beni sorgulayamaz. Kafanıza göre yazdığınız ve oynadığınız filmle toplum nezdinde kimseyi alaşağı edemeyeceksiniz. Keşke yaşanmasaydı böyle bir ilişki. İlk başta konuştuğumuz gibi keşke aile olma kavramına uyacağına dair bana söz vermeseydi. Keşke evliliğe adım atmasaydı. Baştan kestiremedim başıma gelecekleri. Onu tanıdığım ve bir türlü söz verip de vazgeçemediği neon ışıklı yerden çıkıp evliliğe açılan kapıya keşke adım atmasaydı. Fakat zamanı geri getirmek söz konusu olmayacağı için keşkelerle yaşamanın da hiçbir anlamı yok. Haksız tahrikte bulundular. Hukukta bile tahrik indirimi var. Beni defalarca kimsenin kaldıramayacağı durumlarla tahrik eden kişi ve kişiler yüzünden yapmayacağım bir eylem içinde bulundum. Kefaretimi de ödedim. Filmciler şimdi bana 83 milyon kişiye yalanla dolu senaryoyu filmleştirip çocuklarınla birlikte bedelini tekrar mı öde diyorsunuz. Kim verdi size bu hakkı? Ben gülüyorum size. Türkiye'de katledilen birçok kadın var. Müslüm filmiyle ciro yapıp para hevesine düşen yapımcılara, senaristlere, yönetmene ve oyunculara buradan sesleniyorum. Evinde, işinde hanımefendiliğiyle örnek olmuş, sabah akşam alkolün dibine vurup eşine ve ailesine ana avrat küfretmemiş, evden canı istediğinde kaçıp canı istediğinde geri dönmemiş ne mazlum kadınlar var katledilen açıklamalarıyla bir nevi Bergen'i öldürmekte çok da haksız olmadığını söylemeye çalışıyor. Diğer videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olmayı, öneri ve sorularınız için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.